Herkese merhabalar. Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte içi bol peynirli nefis pişiler yapıyoruz. Pişimizin ismi basma pişi. Böyle üzerine bastırarak yapıyoruz. Hamuru için ilk önce 2,5 su bardağı ılık sütü yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine bir adet yumurta ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket instant maya ilave ediyorum. Un ve tuz hariç bütün malzemeyi yoğurma kabına ekledim. Çırpıcı yardımı ile güzelce karışıncaya kadar çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alsın. Maya ve şeker erisin. Maya ve şeker eridikten sonra üzerine ilk önce 2 su bardağı un ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Artık çırpıcıyı çıkartıyorum ve kontrollü bir şekilde geride kalan unu ekleyerek hamuru hazırlıyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullanıyorum. 5 su bardağı un ile güzelce karıştırarak hamuru hazırlıyorum. Hamurumuz yumuşak, böyle ele yapışan bir hamur oluyor. Bu yüzden elinizi sürmeden kaşık ile yapabilirsiniz. Tam ölçülü bir tarif, hamur yoğurma aparatı kullanabilirsiniz, mutfak şefi kullanabilirsiniz. Bakın kıvamı bu şekilde. Ekstra fazladan un eklemeyelim lütfen. Videonun altındaki açıklamalar kısmında malzeme listesinde sizler için yayınlıyorum. Oradan da malzeme listesine bakabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir hamur oldu. Hamurumuz artık hazır. Hamurun üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Hamuru kontrol ediyorum. Bakın çok güzel bir şekilde mayalanmış. Böyle iki misli oluncaya kadar kabarması gerekiyor. O da ısısına göre mayalanma süreci değişiklik gösterebilir. Bu yüzden süre paylaşmak istemiyorum. Mayalanan hamuru aparat ile güzelce karıştırıp havasını alıyorum. Tezgaha bir miktar un serpiyorum ve hamuru tezgaha çıkartıyorum. Hamuru tezgaha çıkarttıktan sonra üzerine de bir miktar un serpiyorum ve hamuru toparlıyorum. Bu işlemi yaparken içinde kalan hava kabarcıkları da tamamen çıkmış oluyor. Un kullanmaz isek eğer elimize çok fazla yapışacaktır. Ele yapışan bir hamur bildiğiniz gibi. Artık tamamen toparlanıp havasını aldıktan sonra bezelere bölmek istiyorum.
Ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra her parçayı 6'ya bölüp toplamda 12 adet beze hazırlıyorum. Bezelerinizin büyüklüğü tamamen size kalmış. Daha küçük olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben biraz büyük bezeler yapıyorum bu tarifte. Tekrar un serperek hamuru toparlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimiz bu şekilde. Un serpmiş olduğum tahtamın üzerine alıyorum. 12 adet bezemiz hazır. Bezeleri kenara alıyorum ve şekil verme işlemine geçiyorum. Bezeye şekil verirken tahtanın üzerine tekrar bir miktar un serpiyorum yapışmaması için. Çok yumuşak bir hamur. Tahtanın üzerine koyduktan sonra tekrar bastırarak bir miktar inceltiyorum. İncelttikten sonra el merdanesi veya normal merdane kullanabilirsiniz bu aşamada. Ben el merdanesi kullanarak hamuru incelterek açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Alt üst yapmamızda kesinlikle hiçbir sakınca yok. Gördüğünüz gibi yeterince açıp hazırladım. Yarısına hazırlamış olduğum peynir maydanoz karışımından koyuyorum. Miktar olarak da bir kalıp beyaz peynir, bir tutam maydanoz yeterli geliyor. Siz arzu ettiğiniz iç harcı ile de hazırlayabilirsiniz veya arzu ettiğiniz herhangi bir peynir ile de yapabilirsiniz. İçine kaşar peyniri de koyabilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Yarısına peyniri koyduktan sonra diğer yarısını üzerine kapatıyorum ve bastırıyorum. Her tarafına bu şekilde bastırmamız gerekiyor. Bu pişimizin özelliği de bu şekilde. Kenarlarına da parmak uçlarım ile bastırıyorum ve üzerine özellikle bastırarak hem inceltiyorum hem yapışmasını sağlıyorum. Bu şekilde pişilerin hepsini hazırlıyoruz. Tavaya bol yağ koyup ısıtıyorum. Yağ ısındıktan sonra hazırlamış olduğum pişiyi tavaya bırakıyorum. Hemen sallıyorum, üzerine yağ gelmesini sağlıyorum. Diğer tarafına da bakın bir tane koyuyorum. Mutlaka üzerine yağ gelsin, üzeri kuru kalmasın. Isınmış olan yağ koymamız da önemli. Isınmış olan yağı koyar isek eğer içine yağ çekmeyecektir. Bakın çok güzel kabardılar. Üzerine kaşık ile yağ ekleyebilirsiniz. Daha güzel kabaracaktır. Daha güzel olacaktır. Bakın bu şekilde üzerine ara ara yağ koyarsanız eğer daha puf puf, daha kabarık pişileriniz olacaktır. Bu şekilde yağlayarak pişileri hazırlıyorum.
Pişilerin alt yüzeyi kızardığında maşa yardımı ile yavaşça çeviriyorum. Bakın çok güzel kabardığı için çevirmesi biraz zor oluyor. Büyük büyük pişiler hazırladım. Gözleme gibi diye düşünebilirsiniz. Çok lezzetli, puf puf kabaran harika pişilerimiz oldu. Çevirdikten sonra bu yüzeyini de güzelce kızartıyorum. Bakın çevirip kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi her iki yüzeyde çok güzel kızararak pişti. Kızaran pişileri kağıt havlu üzerine çıkartıyorum. Bu kadar pişirmemiz yeterli. Üzerine bastırdığımız, incelttiğimiz halde ne kadar güzel kabardı sizler de görüyorsunuz. Harika bir pişi oldu. Bütün pişileri aynı şekilde kızartarak pişiriyorum. Pişilerimiz hazır. Servis tabağına alıyorum. 12 adet büyük puf puf kabaran enfes pişi hazırladık gördüğünüz gibi. Hem lezzetli hem doyurucu harika pişiler oldu. Kahvaltılarınıza, özellikle hafta sonu kahvaltılarınıza hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif. Hemen sizler için küçük bir doku testi yapmak istiyorum. İç kıvamını sizler ile paylaşmak istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.